Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir haber getirdim. Duy Beni yeni bölüm konusu. Duy Beni dizisi yeni bölümüyle Perşembe akşamı Star'daydı. Duy Beni'nin on yedinci bölümüne geçmişten gelen sürpriz damga vuracaktır. Peki on yedinci bölümde neler yaşandı? Gelin birlikte bakalım. Aziz Leyla'nın peşinden gelen arkadaşlarını ıssızlığın ortasında alıkoyar. Bir yandan da yaptıklarından ötürü kafası karışıktır. Kanat nezarethaneden kurtulup Leyla'yı bulma derdindedir. Halil ise ölümcül görevi için harekete geçer. Artık Leyla'yı kurtarmak için zamana karşı bir yarış başlamıştır. Olayların minimum hasarla tatlıya bağlanması herkes için yeni bir başlangıç fırsatı yaratmıştır. Leyla'nın başından geçenlerle kenetlenen kız kardeşler Rıza'nın karıştırdığı başka kötülüklerin izini sürmektedir. Ancak ulaştıkları delillerin içeriklerini çözmek de hiç de kolay olmamıştır. Leyla ve Suna mutlu bir şekilde evlerine dönerken Ekim'in doğum gününde gençler için bir nefes olur. Ama gelişmeler herkes için olumlu değildir. Rıza firari bir hayata başlar. Ozan Ateş hakkında dengeleri değiştirecek bilgilere ulaşır. Sürpriz bir ismin de korkunç bir tuzağa düştüğü ortaya çıkar. Tüm varlıklarını kaybetme ihtimali Suna ve çocukları için yepyeni gelecek planları çizerken Kanat'ın geçmişinden sürpriz şekilde gelen bir figür Ekim ile ilişkisini de etkileyecek bir bombanın fitilini ateşler.